Sizler Apsis kullanan yöneticiler olarak sitelerinizin sürekliliğini ve devamlılığını sağlamak için dış kaynaklardan hizmet alıyorsunuz. Dış kaynaklardan almış olduğunuz bu hizmetler karşılığında da ilgili firmalar sizlere hizmet karşılığında bir fatura veriyor ve sizler bu faturaları ödüyorsunuz. Yahut daha minimal masraflar, fatura karşılığı olmayan harcamalar yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra farklı gelir hareketleriniz de gerçekleşebiliyor. Apsis'te bunları nasıl takip edeceğimize gelin birlikte bakalım. İlk önce fatura girişini gerçekleştirmek için bizim firmaya ihtiyacımız var. İlk defa iş yaptığımız bir firmaysa sol taraftaki menülerimizden firmalar alanına geliyorum. Karşıma mevcuttaki bütün firmalarım gelecek ve yeni eklemek için yeni firmaya tıklıyorum. Buraya firmamızın adını yazıyoruz. Can Burak Havuz İnşaat diyelim. Ardından istersen bu firmaya ait vergi numarası yahut gerçek kişi ise TC kimlik numarasını yazabilirim. Bağlı olduğu vergi dairesini, iş telefonunu, cep telefonunu, IBAN bilgisini, hesabın adını, e-posta adresini, carimizin yani ilgili firmamızın açık adresini, yetkili kişisini belirtebilirim. Kaydet diyerek firmamızı oluşturduk. İlk defa işbirliği yapacağımız bir firmaydı bu. Sol tarafta görünen finansal işlemlerden giderlerim alanına geliyorum. Buraya gelmemin sebebi bu cariden, yani bu firmadan almış olduğum hizmet karşılığında firmam bana bir fatura verdi ve o faturayı da Apsis'e işleyeceğim. Yeni faturaya tıklıyorum. Burada hareket tipi var. Hareket tipleri 3'e ayrılıyor. Masraf faturası, ödeme makbuzu ve masraf fişi olmak üzere. Masraf faturasına tıklıyoruz. Belge numarası bize verilen, bize tahakkuk edilen faturanın üzerinde yazan fatura numarası varsa onu yazabilirsiniz. Ekstradan not almak için yahut Apsis içerisinde bütün verilerinizi düzenli şekilde tutmak için bütün bilgileri mümkün mertebe yazmaya dikkat ediyoruz. Bir belge numarası yazayım. Tarih kısmına finansal hareketin sistem içerisinde gerçekleştiği tarihi, faturanın üzerindeki tarihi yazıyorum. Firma kısmından oluşturmuş olduğum firmayı seçiyorum.
Gider türü, ben bu faturayı hangi gidere istinaden sistemde tahakkuk edeceğim? Tıkladığım zaman sistemde mevcut olan bütün gider tanımlarım geliyor. Eğer ki mevcutta bu gider tanımlı değilse buraya havuz bakım masrafları yazalım mesela. Sağ tarafında yeni bir ibare geldi. Bu gider tanımını ben hareketimi kaydettiğim zaman sistem oluşturacak. Durumu kısmında ödenmedi ve ödendi olarak iki farklı seçenek var. Ödenmedi, yani vadeli bir fatura geldiği zaman henüz ödemesi gerçekleşmeyen faturaları göstermek için ödenmedi şeklinde seçim yapabiliriz. Eğer ki bu fatura ödemesi gerçekleşmiş bir faturaysa ödendiği işaretleyebiliriz. Zaten ödendiği işaretlediğimizde kasa kısmı aktifleşecek. Buradan hangi kasadan ödediysem o ödeme yaptığım kasayı seçebilirim. Ben ödenmemiş bir fatura üzerinden ilerleyeceğim şimdi. Bakınız, kasa kısmı inaktif geldi. Tutarımı yazıyorum. Ardından açıklamayı yazıyorum. Kaydet dediğim zaman masraf faturamı sisteme girmiş bulunmaktayım. Sağ tarafındaki 3 noktaya tıkladığımda bu faturanın içerisine bir dosya yükleyebilir. Attach kısmından faturanın görselini vesaire yükleyebilirim. Ya da yazdır butonuna tıklayarak yazıcıya gönderebilirim bu masraf faturasını. Şimdi firmalar kısmına geldiğimde Can Burak Havuz İnşaat isimli firmamda 2500 TL alacak bakiyesi yer alıyor. Yani firma benden 2500 TL alacaklı. Bu ne anlama geliyor? Benim bu firmaya 2500 TL ödeme yapmam gerekiyor. Peki bunu nasıl gösteriyoruz? Giderlerim kısmına geliyorum yine. Yeni gidere tıkladığımda bu sefer hareket tipini ödeme makbuzu olarak seçiyorum. Yine arzu edersem belge numarasını girebilirim. Hangi tarihte kasamdan bu para çıkışı yapıldıysa o tarihi seçiyorum. Buradaki tarihin kasadan para çıkışı yapılan tarihle birebir uyuşması önemli. Çünkü haftanın sonunda, gün sonunda yahut ay sonunda kasa ekstresi kontrolünü yaptığınızda kafa karışıklığı olmaması bizim için önemli. Firma kısmından hangi firmaya ödemeyi yapıyorsak o firmayı seçtik. Gider türü, hatırlarsanız az önce havuz bakım masraflarını oluşturmuştuk fatura girerken. Onu seçiyorum. Bu bir ödeme makbuzu olduğu için durumu direkt ödendi olarak geldi. Kasayı hangi kasadan ödeme yaptıysam onu seçtim. Tutar kısmını da 1000 TL'lik bir ödeme yapalım. Açıklamasına yine yazıp kaydet dediğim zaman ödememi gerçekleştirmiş oldum. Yine dosya yükleyip yazıcıdan çıktısını alabilirim. Firmalar alanına geldiğimde de 1500 TL alacaklı olduğunu görebiliyoruz. Firmanın içerisine girdiğimiz zaman da burada faturaların detaylarını görüntüleyebilmekteyiz. Yine firma içerisinden de burada fatura gir ya da ödeme yap alanına tıklayarak doğrudan işlemleri yapabiliriz. Mesela fatura gir alanına tıkladığımızda bizi direkt masraf faturası girme sayfasına yönlendirecek. Buradan yine belge numarası, tarih, gider türü ve tutar seçerek, durumunu da belirterek bu masraf faturasını gösterebilirim. Ya da ödeme yap butonuna tıklayarak hangi tarihte ödeme yapıldıysa o tarihi seçer. Hangi gideri istinaden ödeme yapıldıysa yine onu seçerim. Ödeme yapılan kasamı belirtir. Aynı zamanda ne kadar tutarlı bir ödeme yapıldıysa onu seçer. Kaydete tıklarım ve ödemeyi bu şekilde gösteririm. 0 TL bakiyesi kalır. Yine giderlerim kısmına geldiğimde yeni gidere tıklıyorum. Buradan eğer ki ben masraf faturasını, tarihini yine belirtelim. Firmayı seçeyim. Gideri seçelim. Durumunu ödendi olarak seçip çıkış kasasını belirtirsek bu şu anlama gelmektedir. Bana bu fatura geldi ve ben bu faturayı ödedim. Yani ödendi olarak işaretlenmiş bir masraf faturasını sisteme kaydedersem hem faturasını hem ödemesini aynı anda girmişim gibi görünecek. Dolayısıyla bunun için ayrıyetten bir ödeme yapmam gerekmiyor. Yani ben eğer ki bu firmaya ödemeyi yaptıysam ve bu ödeme banka hareketleri alanına geldiyse sol taraftaki banka hareketleri alanından bu görüntüyü açabilirim. Burada o hareketi silmem gerekiyor çünkü ödemesini göstermiş oldum zaten. Peki ödemesini göstermeseydim, sadece fatura girseydim bunu nasıl yapacaktım? Evrak tipi yazan yere ilgili hareketi bulup buradan ödeme makbuzunu seçecektim. Cari seçiniz alanından ilgili cariyi seçip burada giderimle eşleştirip onayla butonuna tıklayacaktım ve ödemesi gerçekleşecekti. Ya da evrak tipini masraf faturası seçip buradan giderimi seçerek ödenmiş bir masraf faturasını sisteme girebilirdim. Yani girip manuel bir masraf faturasını ödendi olarak girmek yerine direkt banka hareketlerinden masraf faturasını seçip cariyi ve gideri seçip onayladığım senaryoda ödenmiş masraf faturasını sisteme gireceğim. Böylelikle ekstradan bir manuel işleme gerek kalmayacak. Aynı zamanda birçok apsis kullanan yönetici çalışan personelin maaş tahakkukunu ve maaş ödemesini ödenmiş masraf faturası şeklinde göstermektedir.
Peki giderlerim alanından son bir alana daha bakalım. Burada masraf fişi diye bir alanımız daha var. Bu ne işe yarıyor? Bizler her zaman ödemeleri bir fatura karşılığı yapmıyoruz. Bazen daha minimal harcamalarımız oluyor. Daha böyle elden teslim ettiğimiz borçlarımız, ödemelerimiz oluyor. Örnek A4 kağıdı alırız birkaç top ya da bir usta bakıma gelir. Bakım için ustaya elden bir işçilik parası verirsiniz. Bu kişiler size bir fatura vermez ve sizler direkt fiş karşılığı yaptığınız işlemleri ya da bu şekilde yaptığınız faturasız işlemleri sistemde kasa çıkışını göstermeniz gerekmekte ki gerçek bankanızda birebir uysun. Masraf fişine yine belge numarasını, hangi tarihte ödediyseniz onu, bakın burada bir firma seçimi yok. Çünkü bu bir firma ile yapılan iş değil. Burada sadece gider çalışıyor, ödendi olarak işaretleniyor ve hangi kasadan çıkış yapıldıysa o kasayı seçiyorum. Tutarımı yazıyorum. Açıklamasını yazıyorum. Bu şekilde kaydedebilirim. Her defasında bir tane girmeme gerek yok. Yeni satır diyerek ekstradan bir sürü hareketi tek seferde girebilmekteyim. Peki her zaman kasa çıkış işlemlerimiz mi oluyor bizim? Hayır. Bazen kasamıza giren paralar karşı cariye mahsuben yapılan gelir faturalarını girebiliyoruz. Yine soldaki menülerimizden gelirlerim kısmına gelip yeni gelir kısmına tıklıyorum. Bakın gelir faturası, tahsilat makbuzu ve gelir fişi olarak 3 farklı seçenek var. Burası gider hareketlerinin tam tersi mantığında çalışıyor ama sistem olarak birebir aynı. Yani ben nasıl aldığım bir hizmet karşılığında gider faturası, yani masraf faturası giriyorsam, bunda seçtiğim tarih, firma, gider türü, işte ödendi ödenmedi durumu, tutar, açıklama gibi kısımları gelir kısmında da gösteriyorum. Burada nasıl farklar var? Aldığım değil, verdiğim hizmet karşılığında bir fatura giriyorum. Gider tanımı değil, gelir tanımı seçiyorum. Geri kalan her şey gider tarafıyla aynı. Yine gelir faturalarının ödemesi yapıldığı zaman ödeme makbuzunun tam tersi olarak tahsilat makbuzu giriyoruz sisteme. Burada da firmadan bize yapılan ödemeleri gösteriyoruz. Evet, site yönetimleri olarak bizler fatura kesmiyoruz belki diğer firmalara. Ancak bir firmaya para gönderdiniz ve göndermiş olduğunuz o paranın açıklamasını yanlış yazdığınız için size geri döndü. Ya da firma size fazla ödediğiniz parayı geri gönderdi. Bu durumlarda bu paranın da kaydını yapmanız gerekiyor. Bir nevi ters kayıt mantığında gelir faturası, tahsilat makbuzu işlemlerini yapabilirsiniz. Ancak biz gelir tarafında en çok gelir fişi üzerinde gidiyoruz. Neden? Çünkü En çok kullanılan örneği, mesela kıdem tazminatı paranızı ya da genel olarak herhangi bir şekilde vadeli hesabı para aktardınız ve bankadan gecelik, haftalık, aylık neyse artık bir faiz geldi. Bunu gelir fişi olarak göstermek zorundasınız. Çünkü bu sizin kasanıza yapılan bir gelir. Ya da sitenizde bir tesis kiralıyorsunuz. Bu tesisi birisi mesela 100 TL karşılığında kiraladı. Bu 100 TL'lik tesis kirasının gelirini de apsis ekranlarında göstermeniz gerekiyor. Yine hangi tarihte kasa giriş yapıldıysa o tarihi seçiyorum. Gelir türünü seçiyorum. Eğer ki burada o gelir türü yoksa yine kendim yazabilirim. Banka faizi, fon geliri diyelim. Hangi kasama giriş yapıldıysa onu seçiyorum. Ne kadarlık tutarda para geldiyse onu yazdım. Kaydet diyerek bu geliri sistem içerisinde gösterebilirim. Apsis'te firma tanımlama ve tanımlamış olduğumuz bu firma üzerinde gerçekleşen finansal işlemlerin hem manuel girişleri hem de banka hareketleri tarafından kayıt işlemleri bu şekilde yapılmaktadır.